Evet.
Biliyorsun. Yani çatlak ve selülit olmayan var mıdır? Vardır. Çok nadir.
Çok nadir gerçekten.
Çok nadir. Neden olur bu selülit ve çatlak?
Şimdi aslında birçok sebebi var ama iki temel sebep var. Günümüzde çok fazla dengesiz beslenme var. Fast food kültürü hayatımıza girdi ve beslenme düzenimiz tamamıyla bozuldu. Diğer tarafta teknoloji gelişti. Çok büyük avantajları var ama bir tarafta da çok büyük dezavantajları var. Neden? Vücut hareketsiz kalıyor. Her şeyi masa başından, internet üzerinden gerçekleştiriyoruz. Ve dengesiz beslenmeyle hareketsiz kalma birleşiyor. Vücutta yağları oluşturmaya başlıyor. Çünkü vücutta metabolizma çalışamıyor. Ve doğal olarak biz selülitlerle, sarkmalarla, çatlaklarla karşılaşıyoruz. Daha önceki yıllara baktığımızda, 90'lı yıllardan önceye baktığımızda selülit belirli bir yaşın üzerine hitap ederdi. Ama artık baktığımızda maalesef çok genç yaşlarda selülitle, sarkmayla, çatlakla karşılaşılıyor. Şimdi burada ben öyle bir sistemden bahsedeceğim ki, diyeceğim ki selülit olanlar, sarkması olanlar ve çatlağı olanlar çok kısa bir sürede sizin bu sıkıntılarınızı ortadan kaldırmaya yardımcı olacak bir sistemden bahsedeceğiz.
Harikasın. Bu sistemlerden bahsedeceğiz, bu formüllerden bahsedeceğiz. Gerçekten çok önemli. Çünkü sıkıntı yaratıyor. Yani şimdi yaz dönemi tam böyle havuz, deniz keyfi yapalım derken selülit ve çatlak korkusuyla kapalı kapalı böyle <laughs> parıyorlar.
Aslında kamufle devri başladı. Bakın 90'lı yıllara gidiyorum. Hep diyorum ki o zamanlar pareo çıktığında ufak bir bez parçasıydı, bir aksesuardı.
Doğru.
Ama 2012 yazına baktığımızda artık pareo bir kamufle aracı haline geldi. Ve şu da çok önemli. Biz toplum olarak selüliti, sarkmayı, çatlağı sadece bir görsel problem olarak adlandırıyoruz. Aslında bu ciddi bir sağlık sorunu.
Sağlık problemi, evet.
Şimdi selülit 4 aşamadan oluşuyor. 4. aşamada ödemlerle birleşerek morarmaları meydana getiriyor. Ve 4. aşamadan sonra kendisini varise çevirmeye başlıyor. Varis ciddi bir damar problemi.
Çok rahat.
Diğer tarafta vücuttaki elastikiyet kaybı, yani sarkmalar. Gıdı bölgesinde, koltuk altında, iç bacakta, erkeklerin göbek bölgesinde vücutta sarkma, elastikiyet kaybı varsa bu da vücutta yağlanmanın olduğunu gösteriyor. Vücuttaki yağlanma birçok sağlık sorunu beraberinde getiriyor.
Tabii.
Ve en önemlisi de çatlak. Aslında ben en çok soruyu çatlaklarla ilgili alıyorum. Çünkü diyorlar ki çatlaklar bizim vücudumuzun bir parçası, bizim kaderimiz. 3 doğum yaptım, çok fazla kilo alıp verdim. Bakın en derin çatlak 3. katmandaki bağ dokunun yırtılmasıdır. Biz öyle bir sistemlerden bahsedeceğiz ki burada deri üzerine uygulanarak direkt deri altına inecek ve bir dakika sonra vücutta masaj etkisiyle çalışmaya başlayacak. Ve doğal olarak vücuttaki fazlalık yağları parçalayıp dolaşım sistemiyle vücuttan dışarı atacak. Ben şunu isteyeceğim. Eğer ki sizin selülitiniz varsa, sarkmanız varsa ve bir çatlağınız varsa, siz 9 günde bu sıkıntılardan kurtulmak istiyorsanız bu sıkıntılarınızı hayatınızdan çıkarmanıza yardımcı olacak bir yöntemden bahsedeceğiz.
Var. Var. Bu formüllerden bahsedeceğiz.
Evet.
Gerçekten bu kadar kısa sürede dediğin çok doğru. Yani yiyoruz yiyoruz. Obezite de biliyorsun dünya genelinde çok erken yaşlara indi.
Maalesef.
İşte o düzensiz beslenmeler neler neler yapıyor.
İşte hep düzensiz beslenmelerle karşılaşıyoruz ve bu konuyla ilgili selülit, sarkma, çatlakla ilgili o kadar farklı sistemler uygulandı ki, o kadar farklı yöntemler uygulandı ki her defasında beklentilerimiz çöktü ve hayal kırıklıkları yaşandı. Ve günümüzde baktığımızda topraktan gelen güç artık popüler hale gelmiş durumda. Ama topraktan gelen güç kullanılarak insanların çok fazla beklentileri çökeltiliyor. İşte ben diyeceğim ki bunların hepsini bir kenara bırakın. Burada geniş Ar-Ge çalışmalarıyla, geniş test, geniş laboratuvar çalışmalarıyla hazırlanmış bir sistemle bu sıkıntılarımızdan 9 günde nasıl kurtulabileceğimizden bahsedeceğiz.
Sistemler. Evet, bu sistemler peki bu kadar kolay mı kullanılıyor? Nasıl kullanacağız? Nasıl anlatacağız bunu?
Şimdi burada aslında ben şunu isteyeceğim. Eğer ki şu an bizi izleyen ve 9 günde selülitine, sarkmasına, çatlağına son vermeye yardımcı olacak bir sistemlerden yardım almak isteyen izleyicilerimiz varsa iki kural söyleyeceğim. Bu iki kuralı uygulayan herkesin bu sıkıntılarına son noktayı koymasına yardımcı olacak bir yöntem.
Nedir onlar?
İki kural nedir biliyor musunuz? Çok basit. Bir, bahsedeceğimiz bu sistem 18 tüpten oluşuyor. Diyeceğim ki bunu 9 günde düzenli bir şekilde uygulama gerçekleştirelim.
Düzen çok önemli, istikrar çok önemli değil mi?
Çok önemli. Çok önemli.
Yani 2 gün kullanıp 3. gün vazgeçmek o verimi vermez, alamayız.
Hayır. Ve diyeceğim ki kural 2, günde 2 ila 2,5 litresi su için. Bana bu iki kuralı uygulamanın sözünü veren herkese ben de diyorum ki selülitinizin, sarkmanızın ve çatlağınızın aşaması, durumu, derecesi, miktarı ne olursa olsun bunları hayatınızdan çıkarmaya yardımcı olacak bir yöntemden bahsedeceğiz diyeceğiz.
Valla bu yöntemler yani bu kadar kolay, kendimiz zaten uyguluyoruz ve inanılmaz sonuca gidiyoruz. Ama dediğin gibi önce karar vermemiz gerekiyor, sonra da istikrarlı bir şekilde kullanmamız gerekiyor.
Evet. Evet. Şimdi burada şu şekilde bir uygulama. Eğer ki sizin selülitiniz varsa diyor ki benim 25 yıldan beri selülitim var. Ben bundan kurtulabilecek miyim? İşte benim vücudumda 10 yıldan beri elastikiyet kayıpları var. Gıdı bölgemde sarkmalar, koltuk altında sarkmalar, özellikle erkeklerin göbek bölgesinde ciddi sarkmalar oluşuyor. Bunlardan kurtulabilecek miyiz? Ve çatlaklar. 3 doğum yaptım. İşte 17 yaşında çatlaklarımla tanıştım. Şu an 45 yaşındayım. Çok fazla kiloluk verdiğim derin çatlaklarım var. Bunların hepsinden kurtulabilecek miyim diyorlar. Bakın öyle bir sistemden bahsedeceğim ki bu sistemi Türkiye'de hazırladık ve ciddi bir şekilde bütün dünyaya hükmetmiş durumdayız.
Sistemlerden. Evet.
Burada yeter ki bana izleyicilerimiz iki kuralı uygulamanın sözünü versinler. Ve ben bu sistemin içinde bir mezro, bir notepad yolluyorum. Diyorum ki her sabah kalkın, kendinizi ölçün ve notepad'inize yazın.
Ölçün.
Zaten matematiksel değişimi burada çok net bir şekilde göreceklerdir. Ama diyorsunlar ki ben su içemem. O zaman bu sistemlere kesinlikle dahil olmasınlar. Ya da ben düzenli bir uygulama gerçekleştiremem. Kesinlikle bu sistemlere dahil olmasınlar. Burada sadece 9 gün istiyorum. 9 günde istikrarlı bir şekilde, düzenli bir şekilde uygulama gerçekleştirsinler ve mutlaka günde 2 ila 2,5 litre suyunu içsinler.
Onu zaten içmemiz gerekiyor Çağancığım. Çünkü hem sağlık için mutlaka su içmemiz gerekiyor. Cildimizin güzelliği hem iç dünyamız hem dış dünyamız için şart.
Gerçekten öyle.
Evet.
Tabii ki de şimdi biz duş alıyoruz. Neden? Vücudumuzun dışını temizlemek için. Diyorum ki mutlaka su içelim. Vücudumuzun içinin temizlenmesi gerekiyor.
Evet.
Vücudumuzun o toksinlerden kurtulması gerekiyor. Ve bu iki kuralı uygulayan herkes de bu sıkıntılarına sadece 9 günde net bir şekilde çözüm olacağı, destek olacaktır.
Peki bu formüllerde